Bitkinin köküne bakabilirsiniz. Buna biz beyaz kök denetimi diyoruz. Bitkinin kökü eğer koyulaşmaya başlamışsa bilin ki orada bir sorun vardır. Toprakta sorunu araştırılması gerekmektedir. Toprağın yüzeyinde çok su birikiyorsa, ya toprakta kabuklaşma varsa, çatlaklar, yarıklar oluşmuşsa, hatta toprağın bir çubuk batırdığım zaman çok zor giriyorsa orada bir fiziksel problem vardır. Ya bünyesi çok ağır kirlidir, ya işlenmemiştir, ya organik maddeleri çok düşüktür. Buna yönelik işlemlere geçilmesi gerekiyor. Toprağın biyolojik yönden canlı olduğunu anlamak da aslında çok kolay. Biraz eşelediğim zaman toprağı, orada toprağın makro canlıları, solucanların örneğin açmış olduğu tünelleri ben çok rahatlıkla görebilirim. O toprağın taneli yapısını görebilirim. Eğer sağlıklı topraksa tabii. Toprak nemliyken alıp kokladığım zaman toprak kokusunu duyabilirim ki bu bana o toprakta bakterilerin, mantarların, aktinomisetlerin varlığını gösterir. Bu da ayrı bir göstergedir.